Bahar, yani Mart ayında başladığımızda 300 ile 350 arasında kovanımız vardı. Ve buradan bu üretim çiftliği haline getirerek aslında şu aşağıya bakın. Bunların hemen hemen çok büyük bir bölümü sonradan bölmelerle, yani ürettiğimiz ana arıları buradaki bölmelerle çoğaltmaya başladık. Şu anda 600-620 arasında var kovanımız olmaya başladı. Ve bugünden itibaren de artık o bölmeleri durduruyoruz. Bu beslenmeleri yapıp ana arı günlük bırakmaya, yumurta bırakmaya başladığı andan itibaren bütün ana tespitlerine gireceğiz. Eğer kovanda ana arısı eksik yoksa da düzenli bir şekilde artık bakımını yapmaya başlayacağız. Ve önümüzdeki 5-10 gün sonra işte Mersin, Mut, Erzincan, işte Dersim, Ovacık, Hozat, Pülümür, bir de Kayseri, Sarız bölgesinde kovanlarımız o bölgeye artık bal üretme için o bölgelere taşınacak. Yani şuradaki şeyde ortalama 7-8 kişilik kolektif bakıyor. Ortak bu kolektif bu süreci artık yeni yeni çalışmalarla önümüzdeki sürece yani üretimi önümüzdeki üretim sürecine hazırlıyor.